Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Pofidik tavşan çalışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videolarımızda e, kafa kısmını ördük, bacaklarını ördük, kollarını ördük. Şöyle minik bir kuyruğumuz vardı, onu ördük. Şimdiye kadar e, ben onu da göstermek istiyorum. Bu e, beş parçayla bir yumaktan artan ipim bu. Bunu da bugün gövdeyle başlayacağız. Onu da göstermek ve söylemek istedim. Oldukça büyük bir e, çalışma çıkacak ortaya. Bunları kenara alalım. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi gövdesi için başlayalım. Yine üç zincirle başlayacağım. İlkini kilitleyeceğim, sıkılayacağım, yok sayacağım. iki tane üstüne zincir çekeceğim. İlkine altı tane sık iğne doldurarak başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ortasında hafifçe şöyle sıkılayıp kapatıyoruz. İkinci sırada her sık iğneye çift batarak toplamda on iki sık iğneye ulaşacağım. bir, iki. Yanına geçiyorum. Yine iki batıyorum. dört, bir yanına geçiyorum. iki batıyorum. altı ve on iki olana kadar çift çift devam ediyorum. sekiz, on ve on iki. Şimdi ilmek belirleyicimizi takabiliriz artık. Üçüncü sırada on sekiz sık iğneye çıkacağım yine. Artışım yine aynı olacak. Bir ör bir artır. Yani bir tek bir çift. Sıra başına kadar bunu devam ettireceğim. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. on sekiz olana kadar bir tek bir çift yapıyorum. Bir tek bir çift. Devam edelim. Bir tek ve son kez çift. Şimdi geldik dördüncü sıraya. Dördüncü sıramda yirmi dört sık iğneye çıkacağım. Bunun için de iki tek bir çift öreceğim. Yine sıra başına kadar bunu devam ettireceğim. bir, iki, iki tane tek ördükten sonra üçüncüye çift batıyorum. Tekrar edeceğiz. bir, iki ördükten sonra üçüncüye çift batıyorum. Sıra başına kadar bunu devam ettirelim. yirmi dört sık iğne olana kadar. Sıramızı tamamladık. yirmi dört sık iğneye ulaştık. Şimdi yeni sıramızda, yani beşinci sırada otuz sık iğneye yapmak istiyorum. Bunun için de üç tek bir çift öreceğim. bir, iki, üç. Dördüncüye çift batıyorum. Tekrar bir, iki, üç. Dördüncüye çift batıyorum. Şimdi sıra başına kadar hep böyle yapacağım. üç tek bir çift öreceğim. otuz sık iğneye ulaşacağım. bir, iki, üç. Sonuncuya tekrar çift batıyorum ve otuza ulaştım. Şimdi son artırma sıramızda otuz altı sık iğneye çıkmak istiyorum. Yani altıncı sırada. Bunun için de dört tek bir çift öreceğim. üç, dört. Beşinciye çift batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Beşinciye çift batıyorum. Sıra başına kadar bunu devam ettirelim. dört tek bir çift örelim. otuz altıya ulaşalım. Bu arada da ipimiz nereye kadar dayanıyor onu da görmüş olacağız. Ee, bir yumaktan ne kadar çıktığını beraber görmüş olacağız. üç ve dört. Sonuncu çiftimi de yapıyorum. altıncı sıramda otuz altı sık iğneye tamamlıyorum. Şimdi beş sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan otuz altı sık iğne öreceğim. Her sık iğneye bir tane batarak düz bir şekilde önüme gelen her sık iğneyi örüyorum ve beş sıra öreceğiz. İsterseniz videoyu ilerletebilirsiniz, durdurup kendiniz örebilirsiniz. Ben de sizinle beraber şu an için örmeye devam edeceğim.
İlk sıramızı örüyoruz. İlk sıramız tamamlandı. Kaldı dört sıramız. Devam edelim örmeye. İpimiz de buraya kadar dayandı. Gövdenin bu kadarlık bir kısmına kadar da birinci ipimizden örmüş olduk. Artık ikinci ipimize geçiyoruz. İkinci sıramız da tamamlandı. Üçüncü sıramız tamamlandı. Artık son iki sıramız kaldı. Buradan biraz ipimizi boşaltalım. Buradan sonra bir kulak videomuz var.
E, bir e, kafa videosu çekeceğim ayrıdan. Bir birleştirme videomuz var. üç video e, sonra da tamamlanmış olacak. Olabildiğince sık arka arkaya videoları atmaya çalışacağım. Umarım siz de bizim benimle beraber örersiniz. Artık son sıramıza geçiyoruz. Tamamladık. beş sıra boyunca düz bir şekilde ördük ve sıramızı tamamladık. Şimdi geldik, burada kesme işlemi yapacağız. Ee, sık iğne sayımı üç tane azaltacağım. Ee, ve e, otuz üç sık iğneye düşeceğim. Bunun için de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on sık iğne ördükten sonra ikisini beraber alıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Aynı işlemi tekrar edeceğim. on ör bir kes, on ör bir kes yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Son iki ilmeğimi yine beraber alıyorum ve otuz üç sık iğneye düşüyorum. Şimdi burada yine iki sıra artırma eksiltme yapmadan otuz üç sık iğnemi örüyorum. Bundan sonra eksiltmelerim ve, e, düz örgülerim olacak. Çok büyük gelirse ya da daha, e, büyük örmek isterseniz sayıları, işte tığınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sayıları azaltıp daha küçüğünü örebilirsiniz. Ya da sayıları çoğaltıp daha büyüğünü. Tamamen kendi elinizdeki malzemeye ve isteğinize bağlı. İlk sıramızı tamamladık. Bir sıra daha örelim. Çok büyük bir gövde olmayacak. Tahminimce bir beş altı sıra sonra zaten bitirmiş olacağız. Birazcık daha ip açayım. Dolaşmadığı için ben böyle tercih ediyorum. Biraz ip açıyorum. Hem hızlı örmesi daha kolay oluyor. Şimdi tamamlıyoruz artık sıramızı. Yine bir üç eksiltme yapacağım. otuz sık iğneye düşeceğim. Bunun için de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane sık iğne ördükten sonra bir tane kesme yapacağım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ördükten sonra bir tane kesme yapacağım. Yine aynısını yapacağım. dokuz öreceğim, bir keseceğim.
otuz sık iğneye düşüyorum. Şimdi bir sıra burada otuz sık iğne öreceğiz. Yine düz bir şekilde önüme gelen her ilmeği örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdiki sıramda altı tane kesme işlemi yapacağım. Yani yirmi dört sık iğneye düşeceğim. Bunun için de bir, iki, üç sık iğne ördükten sonra bir tane kesme yapacağım. Aynı şekilde bir, iki, üç öreceğim. Bir tane kesme yapacağım ve sıra başına kadar hep üç ör, bir kes yapacağım. üç, bir tane kesiyorum. bir, iki, üç, bir tane kesiyorum ve devam edelim. Sonuncu kesmemi yaptım. yirmi dörde düştüm. Yine bir sıra yirmi dört sık iğnemizi örelim.
Şimdiki yeni sıramda yine bir altı eksiltme yapacağım. on sekiz sık iğneye düşmek istiyorum. Çünkü kafasıyla artık, e, aynı sayıya gelmesi gerekiyor. O yüzden de iki tane örüyorum, bir tane kesiyorum. Yine bunu sıra başına kadar devam ettireceğim. iki tane öreceğim. Bir tane keseceğim. Ve tamamlamış oluyoruz artık gövdemizde. Yandaki ilmeğe batıyorum. Bir tane zincirle sıkılıyorum. Ee, biraz, e, bol bir dikiş payı bırakıyorum. Şöyle yarım metre kadar. Bunu elyafla dolduracağız. En son kafayla gövdeyi zaten buluşturacağız. Şimdilik bu videomuz da burada tamamlandı. Ee, şöyle göstereyim. Parçalarımız oldukça tamamlanmaya başladı. Şöyle kaldı kulakları ve geri kalan kısmı. Şimdilik siz buraya kadar olan kısmı tamamlayın. Ben kulağın çalışmasını da yapayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.